Ya şurada Fas'ta son 2 günümüz, 2,5 günümüz. Dedik bir kez de Riyad'da kalalım. Riyad'da kalmadık hostel yerine. Başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten. Oradan oraya, oradan oraya. Şimdi Casablanca'ya gidiyoruz. Ah, çok yorucu. Ter içindeyim. Çok yorucu. Faslılar yorucu. Fas yorucu bir ülke. Ya da çok sıcak olduğu için benim tahammülüm kalmadı. Ayrıntıları anlatacağım sonra. Şimdi Casablanca'ya gidiyoruz. Selamlar. Casablanca'ya geldik ve ben şoktayım. Yani beni bir caminin etkileyeceğini bu şekilde hiç düşünmemiştim. O kadar büyük ki. O kadar büyük ki. İnsanlara görün, bakın. İnsanlar karınca gibi, o kadar büyük. 34 senelik hayatımda beni cami etkiledi. <laughs> Şu an gerçekten çok böyle ulvi duygular <laughs> yüklendi. Bu cami, şöyle çevireceğim birazdan. Cami dünyanın en yüksek minareli camisi artı dünyanın en büyük 13. camisi. Kaç senede tamamlanmış? Ay tamamını bilmiyorum. Okuyup söyleyeceğim ama. <laughs> Bayağı güzel görünüyor. Bayağı iyi. Biz şimdi geldik camiye. Ben oturdum. Ben üstüm açık, saçım açık diye giremiyorum tabii ki. Melo girdi içeri. Çok büyük bir yapı ya. Çok etkilendim yani. Böyle bir şey beklemiyordum. Etkileneceğimi beklemiyordum. Açıkçası <laughs> yalan yok. Çok büyük. Şimdi Casablanca'ya gelişimiz nasıl oldu? Ya hostelle ilgili çok büyük sorunlar yaşadık ya. Hostel de değil, Riyad. Bir tane Riyad ayarlamıştık dün. Onu anlatayım biraz şey beklerken. Melo'yu beklerken. Riyad ayarladım ben. Biraz da Riyad'da kalalım. Riyad, Fas'ın geleneksel evleri. Böyle ortasında havuz var, boşluk var. Tepesi açık. Ayarladım. Riyad 52 diye bir yer. Aklınızda olsun. Gidecek olan varsa, videoyu izleyen varsa Riyad 52'ye gitmesin. Neyse, fiyatı da böyle peşin çekti direkt karttan. İptal, iade falan yok.
Ondan sonra öteki hostelden ayrılacağız biz. Şey yaptım. İşte çölden geldik. Eşyalarımızı alalım. Direkt hostele gidelim. Gitmeden önce dedim ki, biz hostele bir iki tane poşet var dedim, bize Riyad'a gidelim. Eşyalarımızı bırakalım. Daha rahat geliriz falan. Gittik Riyad'a. Kapısı kapalı. Kapı duvar yani. Çalıyoruz ki kimse yok. Telefonları arıyoruz, kimse yok. Rahat bir saat bekledik önünde. Bir de benim şarjı bitiyordu. Benim de internetim bitti. Böyle aksilik aksilik üstüne. Hava 40 derece falan. Sırtımdan ter boşandı. Adam açmadı telefonu. Ondan sonra biz eski hostelimize gittik. Şey yaptık oradan tekrardan ben rezervasyon yaptım. Böyle sinirden kulaklarım falan uğuldamaya başladı. O an benim için bayağı kötü bir andı yani. Bir de ben çok sinirlenince böyle tepki de veremiyorum. Böyle salağa dönüyorum. Şey oldu, böyle kulaklarım falan tıkandı. Direkt vücuduma vuruyor. Ya dudağım uçuklar ya böyle şey olurum. Kulağım duymaz olur. Gözüme bir şey <laughs> olur. Maalesef içe atmaktan. Ondan sonra işte hosteldeyken üstünden 4 saat falan geçti. Bak akşam 13 falan bak böyle 10, 13 şey akşam 13 ne ya? Akşam 11 falan gece. Bir tane numara aradı. İşte geleyim alayım sizi. Ya dedik biz geleli saatler oldu. Biz başka yerde hostel ayarladık artık. İşte ben sizi gelir alırım. Biz dedik nasılsa parasını verdik, yarın sabah geliriz. Biz ertesi gün oldu, kaldık orada. Ertesi gün oldu. Ertesi gün bakıyoruz, şeye gittik, eşyamızı toparladık. Tekrardan Riyad'a gittik. İşte adamı da aradık biz geliyoruz diye. Tamam tamam geliyorum falan filan. Gittik biraz bekledik önünde bir tane çocuk geldi motoruyla. Kapıyı açmaya çalışıyor, kapı açılmıyor. Yok, yine kapı duvar yani, kapalı yani hostel bildiğiniz. Ne kadar ya? 30 euro falandı galiba. İki gecesi de. Hani Riyad diye biraz da tuzlu. Çünkü biz öteki yerde 3 gecesine 20 euro vermiştim ben. 20 bile değil, 18 euro vermiştim. Ondan sonra getirdi çocuk, kapıyı açmaya çalışıyor. Yanlış anahtarı almış. Dedik nerede bu Yusuf? Yusuf da hostelin sahibi. Arıyoruz tekrar açmıyor. Ay delirdim ben. Bildiğiniz delirdim yani. Sabahın böyle saat 8.30'unda. Bir de 9.30'a da biz şeye gideceğiz diye, Casablanca'ya gideceğiz diye ayrıca bir şey almıştım. Transfer ayarlamıştık. Ona gideceğiz yani. Casablanca'ya geleceğiz. Casablanca'da 3 saatlik yol. Ondan sonra tamam dedim, tamam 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 dedim. Yansın parası falan dedim. Ben Booking'e yazarım. Booking'e yazdım falan filan işte deneyiminiz için üzgünüz bir şeyler yazmışlar. Sanırım para iade olacak. Dün Riyad ararken bir yer bulmuştuk. Oraya gittik geceliği.
320 dirhem, 30 euro civarı. 30 euroyu biraz geçiyor. Orayı bulduk. Yani biz 3 günde 20 euro verirken bir geceliğine 30 euroluk hostele gidiyoruz şimdi. Riyad'a gidiyoruz. Öyle çok aman aman da bir yer değil ama benim çantam şu bir de aşırı sıcak ya hava. Anlatamam size. Bir de şeye gideceğiz ya, Casablanca'ya geleceğiz ya. O yüzden mecburen öyle tek gecelik bir yer tuttuk. Klimalı falan, çift kişilik oda, bir ranzalı değil bu kez. Bir de Melo kapalı olduğu için o karma yatakhanede kalamıyor haliyle. Ona uygun bir yer bulmamız lazım. Öyle işte. Sonra ben bir tane daha riyad buldum. Bu gece oradayız. Casablanca'dan sonra işte bugünden sonra akşam orada geçireceğiz. Kaçta dönüyoruz bilmiyorum. Gece 11'de falan oraya eşyalarımızı bıraktık. Bir de paramız da yok. Yani paramız var, euro var ama change yapmamıştık daha. Yani change alanlar da işte sonra şey yaptım ben. Gittim exchange'den yaptım. Geri şeyini dirheme çevirdik falan. Saat 10 gibi bizi transfer aldı. Casablanca'ya geldi. İşte 3 saatlik yol. Geldik neyse. Bu gece oradayız. Yarın için başka bir riyad bakıyorum ben. Güzel bir riyadda kalmak istiyorum ya. Artık gecelik 20-30 yine gözden çıkardık. Kaç gündür harcamadığımız parayı şurada 2 günde <laughs> harcamış olduk. Çok ekonomik olmadı. Neyse olur o kadar. Cami çok güzel. Yani bir caminin beni böyle etkileyeceğini hiç düşünmemiştim. Böyle oturdum ben de seninle. Oo, senin senin esiyor mis. Melek içeriye bakmaya gidiyor. Hani böyle bizim Türkiye'de camilerde şey olur ya, girişte şal olur, kıyafet olur falan. Burada yok öyle bir şey. Olsa ben de girecektim de. Neyse, sağlık olsun. Biraz şöyle etrafı izleyeyim. Manzaraya bakayım. Çok güzel ama. Çok güzel. Buradan da sahili falan dolanacağız. Casablanca bu arada bildiğiniz şey. Şehir, büyük şehir. Marrakeş'le alakası yok. Bambaşka bir yer yani. Bana biraz Mersin'i hatırlattı. Palmiyeler falan da var ya, deniz kenarı Mersin'e benziyor. Binaları da İsrail'deki evlere benziyor. <laughs> Birçok şeyin, şehrin karışımı gibi. Şeyde camide sadece namaz saatleri açık cami. Onun dışında kapattılar. Ben orada otururken, bak şurada da abla bizim peşimizden gelmiş satmak için. Ben orada otururken bir tane beyefendi geldi. Ben telefonla uğraşıyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Bayağıdır bana sesleniyor. Ama ben bana seslendiğini anlamadım. Başkaları da sonra madam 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 diye üst üste deyince cami kapandı, hadi yallah dedi. Böyle bildiğin yallah yallah yaptı. <laughs> Tamam dedim ben de. Sonra önünde durup fotoğraf falan çekiyoruz ya, adam herkesi elleriyle kovalıyor. Ha yallah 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 diye.
Öyle yani, bu bilgiyi bilin. <laughs> Nasıl bir cümle kurdum. Hasan Camii, Hasan II Camii sadece namaz saatlerinde açık, onun dışında kapalı. Ticket dedi. Biletle giriliyor herhalde, bilemedim. Aa, güzel. Şurada da görünüyor mu? Şurada da denize girenler. Sadece erkekler tabii ki şurada. Şu dalgada nasıl giriyorlar anlamadım. Ya burası bana biraz şeyi hatırlattı. Tel Aviv'i hatırlattı. Tel Aviv'e benziyor. Sadece kum var orada ve kadın erkek herkes denize giriyor. <laughs> Böyle. Fark arasında bayağı uçurum ama benziyor şey olarak. Çok güzel. Sahil çok güzel. Mahvolmuşuz ya. Tipe bak. O kadar sıcak ki hava. Vallahi Casablanca'da hiçbir şey yok. Cami var sadece gördüğümüz. Biz kendimize zorla bir şey bulduk. Mahkeme Paşa diye bir yer. Mahkeme Paşa. Öyle bir yer. Oraya gideceğiz şimdi otobüsle. Bir de burada İngilizce konuşan çok az var. Genelde Fransızca konuşuyorlar. İngilizce o kadar az ki. Bir de trafik ışığı çok az. Yayalara falan direkt yola atlıyorsun, duruyorlar. Bu olayı. Böyle bir trafik var. Çok sıcak. Aşırı sıcak. Öleceğiz sıcaktan. Ve yani söyledim mi bilmiyorum, biz 2 gündür hiç yemek yemedik. Ama yaşıyoruz bir şekilde. Neden bilmiyorum, nasıl oluyor bilmiyorum. Aa, bir tane kimdi ya? Bir tane YouTuber şey olmuş. Aa bak ileride durak. Bir tane YouTuber Mısır'daydı sanırım, böyle video çekerken şey oldu. Tutuklamışlar onu. Elinden almaya çalışmışlar galiba. Tutuklamışlar değil ya. Sadece elinden almaya çalışmışlar kamerayı. Şimdi burası da krallık ve İslam ülkesi falan ya. İnşallah öyle bir şey yoktur. <laughs> Bilemedim. Kameramı çıkarmıyorum o yüzden. Telefonla çekiyorum. Ses kötü olabilir. Şimdi bugün pazar ya. Çoğu yer kapalı. Kapalıymış yani. Biz unuttuk, günleri de karıştırdık zaten. Saat 6.30'da şeyimiz var. Trenimiz var. Ona şey yapacağız, yetişeceğiz. Hava o kadar sıcak ki zaten yapacak bir şey de bulamıyorsun çoğu yer kapalı olduğu için. Artık oturalım bir yemek yiyelim dedik. 2 gündür doğru dürüst yemek falan da yemedik. Ben humus söyledim.
Sadece sarımsağı az. Ama çok güzel. Her zamanki gibi çok güzel. Bir yemek daha gelecek. Ne söylemiştim ben? Köfte söyledim. Aynen, köfte gelecek bir de. Ya o kadar sıcak olduğundan yemek yiyemiyoruz ya. Bildiğiniz kahveyle besleniyorum yani. 2 gündür hiçbir şey yemedim. Açım. Ama aç da değilim. Bunu da hani böyle yemek yemem lazım diye yiyorum şu an. Humusu güzel. Yani ama en güzelini İsrail'de yedim. İsrail'deki the best. Sıcak humus. Hava sıcak olduğu için hiçbir şeyin tadı yok ya. Zaten Casablanca'da da bir şey yokmuş. Biz fantazi yaptık, buraya geldik. Ya ben Fes'e gitmeyi çok istiyordum. Çöl turu, yazın çöle gitmeyin. Bunu 5 kere falan söylemiş olabilirim ama yazın kesinlikle çöle gitmeyin. Çok çok zor ya. Yollar çok zor. Türkiye'deki gibi değil yani ulaşım. Mesela bakıyorsun mesafeye yakın ama yollar çok iyi olmadığı için saatler sürüyor. Saatler sürüyor yani. Sabah 7'de çıktık, akşama anca çölde olduk mesela biz. Deveye mebeye anca bindik. Zordu. Öyle işte. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ekmeğim bitti. Ben daha humusa ekmek banmak istiyordum.
İsteyelim ekmek.
Kebapla gelir herhalde, köfteyle.
Ayın çokta evimiz diyor. Ayın çok neresi kanka?
Fes'e gidemedik işte. Böyle oldu. Neyse, sağlık olsun, ne yapalım. Belki ileriden emekli olunca tekrardan gelirim 30 sene sonra falan. Fes'e gitmek için Fas'a geliyormuşum.
Ay dönüyoruz Casablanca'dan. 6 dirheme kişi başı otobüse bindik. Ve biraz uzağında bırakıyor. Oradan yürüdük. Şurası da tren garı. 2,5 saatte falan şeyde olacağız. Marrakeş'te olacağız. Nereden girişi buranın? Şuradan mı acaba? Buradan mı? Bulacağız. Şöyle bir girişi var tahminimce. Daha yarım saatimiz var. Allah'tan erken geldik de. Casablanca tam şehir ya. Yani Marrakeş'ten, Essaouira'dan falan çok farklı. Bildiğiniz şehir. Ben Mersin'e benzettim biraz. Sıcaklığı falan. <laughs> Bayağı Mersin. Şöyle bir şey var buradaki insanlarda. Çok yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ama bilseler de bilmeseler de. <laughs> İngilizce de az biliyorlar. Hatta hiç bilmiyorlar. Genelde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Otobüs şoförü otobüsten indi, durakta indi, bize indi böyle bayağı yolu tarif etti. Fransızca konuşuyor, hiç anlamıyoruz ama <laughs> sağ olsun, çabası yeter. Çok tatlılar ya. Yardımcı olmak isteyen çok yardımcı oluyor yani. Küçücük çocuğu da öyle. Büyüğü de öyle. Acaba doğru mu geldik? İnşallah burasıdır. Ben şimdi günde 8 kilometre falan yürüdüğüm için İzmir'de böyle haldır haldır yürüyorum. <laughs> Melo hep arkamda kalıyor. Şey diyor bana, gidince diyor evde hep eliptik çalışacağım, kondisyonumu kaybetmeyeceğim, sen çok iyi yürüyorsun. İşte günde 8 kilometre yürümenin yararları, yardırıyorum. Bakalım. Kız nerede? Bak geride kaldı yine. Marrakeş 17.35. Aynen. Train 124. 6 dakika. Neredesin?
Burada. Geri kaldı yine. <laughs> Fotoğraf mı çekiyordun, video mu çekiyordun? Ha?
Efendim?
Fotoğraf mı çekiyordun?
Hı hı.
Ah, yoruldum. Çok sıcak. Çok sıcak. Şimdi biletlerimizi okutacağız. Biz bilet işini halledelim. Sonra devam edeceğim. O kadar dağılmışım ki sıcaktan. Mahvolmuşum. Saç baş kalma. Sabah bu saçlar güzeldi. Şimdi treni bekliyoruz da biz. 2.30, 2.45 falan o kadar bir yolumuz var. Yamuk tutuyorum kamerayı da. Tren istasyonu. Ayrı vagonlara düştük Melo'yla. Melo biraz tırsıyor. Ay ay ya, Arapların, Arap mı bunlar? Berberilerin diyeyim. Fasların kavgası çok komik ya. Adam bir anda yükseldi. Sonra adamı çıkardılar. Sonra adamın babası geldi aldı falan, değil mi? Öyle bir şeyler. Biz de izledik. Aa, kavga var diye. <laughs> Türk ne izler? Türk ne izler? Bir inşaat, iki kavga. <laughs> Şimdi trene binip gideceğiz. Ay çok sıcak. Kaç kere söyledim bunu? Herhalde 38. Söyleyişim yazın Marrakeş'e gelmeyin. Ekim'de, Kasım'da falan gelin. Yani Marrakeş diyorum, Fas'a gelmeyin. Çöl sıcağı ya, bildiğiniz çöl sıcağı yani, elimizde sürekli su. Bir de dehidre oluyoruz. Sıcaktan hiçbir şey yemiyoruz. Ben bugün bir şey yedim ilk defa 2 gündür. Humus yedim, bir de şavarma yedim. Hala böyle midemde ağırlığını hissediyorum. Yenmiyor yani. Sadece kahveyle yaşadık günlerdir. Parlıyorum zaten. Neyse, trende görüşürüz. Yorgunluktan gözlerim nane gelmiş. Mahvolmuşum. Trendeyiz. Marrakeş'e gidiyoruz. 2 saat oldu mu? Oldu. Benim yine internetim bitti maalesef. İçtiğim için internet. <laughs> Şimdi <coughs> ay ölüyorum. <coughs> Sorry. İndikten sonra da bir otobüse bineceğiz 4 dirheme. Go to Riyad. Aa, diğer şeyin hostel şeyi Riyad'a ayarlamamız lazım. Sen ne kadar çok bana güveniyorsun ya. Bunu fark ettim. <laughs>
Ay, öbürünü önceden ayarladık sana.
Ya bu sen ayarla bir zahmet. <laughs>
Asla bizi sokağa.
Please.
Ay yoruldum. Yoruldum. Yarın Marrakeş'te son günümüz. Sokak lezzetlerine bakacağız.
Neydi ismi? Arabik miydi?